F V G ve I F V G göstergeleri TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve nasıl kullanıldığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz. Dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow D L L Imports seçeneğini işaretlemeyi unutmayın ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte yerleştirilmesiyle birlikte F V G ve I F V G'leri aramaya ve çizmeye başlıyor. Düşüş F V G ve I F V G'leri kahverengi, yükseliş F V G ve I F V G'leri ise yeşil renkte gösteriliyor. F V G ve I F V G yukarı veya aşağı kırıldığında bir kutu çizerek ve o çizgileri uzatarak bize destek ve direnç alanlarını belirliyor. Böylece yatırımcılar bu alanlara dayanarak kendi analizlerini yapabiliyorlar. Şimdi ayarlar bölümüne geçelim. Giriş bölümünde ekran ayarları ile ilgili seçenekler var. İlk kısım göstergenin tema ayarları ile ilgili üç bölüm var. Karanlık tema, aydınlık tema ve otomatik. Karanlık temayı seçtiğinizde karanlık bir şablon uygulanıyor. Aydınlık temayı seçtiğinizde aydınlık bir şablon etkinleşiyor. Otomatik şablonu seçtiğinizde ise mumların rengi değişiyor. Yükseliş mumları yeşil, düşüş mumları ise kırmızı renge dönüşüyor. F V G ve I F V G için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. F V G ve I F V G'nin hesaplama türünü ayarlayabilirsiniz. beş seçenek var ve aşağı indikçe daha katı gösterim sağlıyor. Karanlık tema seçildiğinde karanlık bir şablon uygulanıyor. Aydınlık tema seçildiğinde ise aydınlık bir şablon etkinleşiyor. Otomatik seçeneği seçtiğinizde mumların rengi değişiyor. Yükseliş mumları yeşil, düşüş mumları ise kırmızı renge dönüşüyor. Bir sonraki bölüm gösterge ayarları ile ilgilidir. Bu bölümden F V G ve I F V G'nin hesaplanacağı ve görüntüleneceği mum sayısını ayarlayabilirsiniz. beş modu olan F V G ve I F V G'nin hesaplama türünü ayarlayabilir ve ne kadar çok hareket ederseniz edin, aşağı doğru görüntülenmesi daha sıkı olur. F V G ve I F V G gerekir. Sonraki bölüm F W G ayarları ile ilgili. Buradan F W G'yi etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. True veya false olarak ayarlayabilirsiniz.
Sonraki bölüm son F V G ayarları ile ilgili. Bunu false veya true olarak ayarlayabilirsiniz. F V G'lerin gösterim sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bu sayı üçtür. Sonraki bölüm F V G'lerin nasıl çizileceği ile ilgili bir seçenek var. Bu seçeneklere göre gösterim şekillerini değiştirebilirsiniz. Sonraki bölüm I F V G ile ilgili. I F V G'nin ayarları F V G ile aynıdır. I F V G'yi gösterip göstermemek ve gösterilecek I F V G sayısını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca I F V G'lerin nasıl çizileceğini de değiştirebilirsiniz. İla. Örneğin burada karanlık temayı seçiyorum ve F B G ile I F B G'yi agresif modda ayarlıyorum. Buna göre gösterim şeklini değiştirebilirsiniz. Sonraki bölüm I F V G ile ilgili. Ayarları tam olarak F V G ile aynı. I F V G'yi gösterip göstermemek, son I F V G'leri gösterip göstermemek ve gösterilecek I F V G sayısını ayarlayabilirsiniz. Örneğin burada karanlık temayı seçiyorum. F B G, I F B G tipini agresif moda ayarladım. F B G'yi devre dışı bırakıyorum ve I F B G'nin gösterim modunu sabit hale getiriyorum. Ardından onay butonuna basıyorum. Burada sadece I F B G'yi gösteriyor. I F B G'nin çizim şekli değişti ve şablonum karanlık renge döndü. Tamam arkadaşlar. Göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.